Selam, saygılar arkadaşlar. Kısa aradan sonra iyiyiz inşallah. Biraz ara verdim. Rahatsızlık, hastalık vesaire derken öyle N B A'ye hep tahminler sundum, bulundum fakat video çekememiştim. Kusuruma bakmayın. İyi şeyler, güzel şeyler de yaptık. E, terso işlerle de mücadele ettik, öyle diyeyim. Dün akşam mesela enteresan işlere denk geldim bazı oyunlarımda. Ama müthiş de bir başarı yakaladığımızı düşünüyorum dün. Açıkçası yalan yok. Az önce kalktım, neler yaptık diye baktım. En son çünkü Dallas maçını iki artı iki yüz on yedi buçuk alt aldım. Onu okeyledim. Yattım, uyudum. Az önce kalktım. Sonra genel bir ortalama ne yaptık diye bir baktım arkadaşlar. Valla Clippers iki artı iki yüz yirmi dokuz buçuk alt demişim. Öyle bitti. iki elli oran. Boston bir artı iki yüz yirmi dört buçuk alt demişim. Öyle bitti. iki altmış beş oran. Minnesota kazanır dedim. Videonun altına da yazdım. Tabi iddialı yazmadım ama kazanacağımı düşünüyorum. Kazanacağımı düşünüyorum. Eyvallah, yani yetti. Zaten Boston'la <clears throat> Minnesota kombinim vardı biliyorsunuz. Onu içeri attım. Dallas'ın kombini yattığı için diğer taraftan sabah tek maç tekrar aldım onu. Az önce dedim. Dallas iki ve altı iki yüz on yedi buçuk iki yetmiş içeride. Boston Celtics alt iki yüz yirmi dokuz alt bir altmış iki. Clippers iki yüz otuz üç buçuk alt bir elli dokuz. Ee, Washington kazanır bir altmış iki. Brook handikapta kalır bir yetmiş üç. Dallas eksi üç buçukla kazanır bir altmış iki. Arkadaşlar burada dokuz tane tahmin var. bir ellinin altında oran yok. iki yetmiş, iki elli, iki altmış beş, bir doksan sekiz, bir yetmiş üç gibi ciddi iyi oranlar var. Arkadaşlar e, bunları ben size sunarken işte kombinelerimi de bir şekilde atıyorum. Burada değerli olan sizin benimle aynı görüşte olduğunuz maçları alıp tek maç olarak kullanmanız. Yazıyorsunuzdur geniş kalabalık iki üç tane alın ama sayı ne kadar çok o kadar riziko artıyor, sıkıntı çıkıyor. N B A sonuçta alın bakın dün E, ilk periyotundan dümdüz üste giden Toronto bir artı iki yüz on yedi buçuk üst yazdım en son. Düşmüştü aşağıya baremleri. O yüzden normalde bir artı iki yüz yirmi buçuktu. Öyle bir periyodun sonunda maç sonu tam iki yüz on yedi sayıda kaldı. E dedik ki Washington Detroit bir artı iki yüz on yedi buçuk alt iki yüz otuz sayı çıktı. Yani bunlar var. O yüzden tek maç buradaki misal aynı görüşte olduğumuz nedir? Dallas iki ve alt iki yetmiş oranı arkadaşlar, mis. Tek maç. Bunlarda olmak lazım diye bakıyorum. Minnesota kaç kişi bir yazdı? <laughs> Yani takip, izlemek lazım arkadaşlar. Matematikle de birleştirmek lazım. Ama işin matematiği her zaman parkeye elbette yansımıyor arkadaşlar. Bulan arkadaşlar tebrik ediyorum. Bu akşam yedi sekiz tane maç var. Baktım bence çok kolay maçlar da var. Elimden geleni yine yapacağım ama e, kaçak dövüşmeyi sevmiyorum. yedi sekiz maçı da inşallah zaman içinde tahminleyeceğim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar olsun. Ee, akşama yetiştirebilirsem bütün maçları sunacağım arkadaşlar. O ara paslaşır görüşürüz. Saygılar. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar olsun.